Merhaba, bugün KOBİERP programımızda cari dövizli ekstre, kasa dövizli ekstre ve banka dövizli ekstre raporları nasıl alınır birlikte inceleyelim. İlk olarak cari dövizli ekstreye bakalım. Kartlardan cari hesaplar ve cari hesap kartlarına giriş yapıyorum. Dövizli ekstresini almak istediğim carimi aratıyorum ve carime çift tıklayarak içeriğine giriş yapıyorum. Ekranımızı büyütelim. Soldaki menüde bulunan dövizli hareketler sekmesine giriş yapıyorum. Önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi burada carimizin dövizli bakiye toplamlarını ve dövizli hareketlerini listeleyebiliriz. Carimin 14.165.000 dolar bir alacağı, 3.354 TL'de alacağı var. Dövizli ekstresini almak istediğim carinin dövizli hareketlerinde yukarıda bulunan dövizli ekstre butonunu kullanıyorum. Dövizli ekstre butonuna tıklıyorum ve burada filtreleme seçenekleri karşıma geliyor. Başlangıç tarihimi ilk dövizli hareket olan 25.01.2021'den başlatıp yazdır butonuna tıklıyorum. Böylelikle dövizli cari kart ekstresini görüntülemiş oluyorum. Yukarıda devir bilgisini görebilirim. Aynı zamanda her dövizli işlemin burada karşılığını da görebilirim. Aşağıda ise ekstrenin genel toplamı yer almakta. Yukarıda cari hesabımın kodu ve adı, tarih aralığı, döviz türü, tarihi ve belgemin sayfası yer almakta. Sağ altta bulunan çıkış butonu ile bu ekrandan çıkabilirim. Bir de kasa dövizli ekstreye bakalım. Cari ekranından çıkıyorum. Kartlardan kasaya geliyorum ve ara bul butonları yardımı ile kasamı seçiyorum. Yukarıdaki sekmelerden dövizli hareketlere girdiğimde döviz cinsimi seçip hareketleri bula tıklıyorum. Böylelikle dövizli hareketlerimi karşıma getiriyor. Sağ tarafta da kasamın dövizli bakiyeleri yer almakta. Kasamda Euro cinsinden 200 Euro, dolar cinsinden 502 dolar, Türk lirası cinsinden 164.381 TL olduğunu görebilirim. Burada da ekstra alabilmek için hareketleri bul butonunun yanındaki dövizli ekstreye tıklamam gerekmekte. Dövizli ekstreye tıklıyorum. Başlangıç ve bitiş tarihlerini bir yıllık ayarlayıp yazdır butonuna tıklıyorum. Burada da 1 Ocak 2022 ile 31 Aralık 2022 arasında döviz türü dolar olan bütün kasa işlemlerimi gözleyebilirim. Aynı zamanda devir bakiyemi, dolar, borç, alacak ve bakiyelerimi de görüntüleyebilirim. Sağ altta bulunan çıkış butonu yardımı ile çıkıyorum. Bir de banka dövizli ekstreye göz atalım. Kasa ekranından çıkış yaptım. Bu sefer de kartlardan banka ve banka hesap kartları kısmına giriş yapıyorum. Ara bul butonları yardımı ile bankalarımı listeliyorum. Vakıfbank dolar hesabımı seçiyorum. Bunu da tam ekran yapalım. Bu kısımda bulunan sekmelerden dövizli hareketler sekmesine geldiğimizde dövizli hareketlerimizi listeleyebiliriz. Sağ tarafta da bankamın dövizli bakiyeleri gözükmekte.
4308 dolarlık bir bakiyemiz bulunmakta. Döviz cinsimi seçip durumunu istersem tahsil edilmişleri, edilmemişleri ya da tümünü getir diyebilirim. Hareketleri bul butonuna tıklayarak bu bankamdaki bütün dolarlı hareketleri karşıma getirmiş olurum. Ve sağ tarafta bulunan dövizli ekstre butonu yardımı ile dövizli ekstre raporunu alıp yazdırabilirim. Yazdır butonuna tıklıyorum. Burada da 1 Ocak 2022 ve 31 Aralık 2022 tarihleri arasındaki Vakıfbank dolar hesabımdaki dolar hareketlerini görmekteyim. Yine devir bakiyeleri, ekstra toplam borç, alacak ve bakiyelerini de görebilirim. Sağ alttaki çıkış butonu yardımıyla çıkıyorum. Banka hesapları ekranından da çıkış yapıyorum.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.